Kültür ve Turizm Bakanlığı Özbek gazetecilere yönelik basın turları düzenliyor. Yılbaşından bu yana yürütülen proje kapsamında Özbek gazeteciler Türkiye'yi ziyaret ederek ülkenin turizm potansiyelini Özbek kamuoyuna aktarıyor.
Özbekistan'da Türkiye'ye ilgi yoğun. Özbeklerin büyük çoğunluğu yurt dışı tatili için Türkiye'yi tercih ediyor. Türkiye Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın gazetecilere yönelik başlattığı Güvenli Turizm Projesi kapsamında Özbek gazeteciler Türkiye'yi daha yakından tanıma fırsatı buluyor. Yılbaşından bu yana her ay düzenli olarak gerçekleştirilen basın turunda yaklaşık yirmi Özbek basın mensubu Türkiye'yi ziyaret ediyor. Gazeteci, blogger, YouTuber'lardan oluşan gruplar Türkiye'nin farklı bölgelerini ziyaret ediyor. Bu seferki grupta Türkiye'nin Akdeniz kıyılarında ve Antalya'da ağırlandı. Özbek gazetecilere Azerbaycanlı meslektaşları da eşlik etti.
Shahar arxitekturasi.
Biz Perge kentindeyiz. Ben bu videoyla sizi yüzyıllar öncesine götüreceğim. Gördüğünüz yapı çok eski Perge kentinin kalıntıları ve bu Antalya'nın en ünlü kentlerinden biri oluyor değerli takipçilerim.
Antalya dunyoning eng go'zal.
Bir grup Özbek gazeteciyle basın turu kapsamında Antalya'nın tarihi mekanlarıyla tanışıyoruz. Şu anda Türkiye'nin en ünlü noktasında bulunuyoruz. Rehberlerimiz buranın tarihiyle ilgili çok ilginç bilgiler paylaşıyorlar. Özbekistan'daki tüm dostlarımızı buraya gelmeye, Türkiye'nin tarihiyle daha yakından tanışmaya teşvik ediyorum.
Proje iki ülke arasındaki dostluk bağlarının gelişimine ve ortak turizm girişimlerinin artmasına da katkı sağlayacak.